Tarih öğretmeniyim.
Harika.
Ama onu her düşündüğümde aklımın uçup gittiğini hissediyorum.
Hmm. <laughs> Peki Fatih Bey, kendisi duygularınızdan haberdar mı?
Evet. Bir akşam toplantı yemeği sonrası kendisine olan duygularımı açıkladım.
Hı hı.
Çok şaşırdı. Ama böyle bir durumun kendisi için uygun olmayacağını söyledi ve beni reddetti.
Peki neden uygun değilmiş?
Aramızdaki yaş farkı yüzünden. Ya, benden 10 yaş büyük. Ama ben bunun sorun olmaması gerektiğine inanıyorum. Yani neticede önemli olan birbirini sevmek, birbirini anlayabilmek, değil mi?
Doğru, haklısınız Fatih Bey.
Evet.
Doğru. Peki ona hiç açılmayı denediniz mi? Ya da ilişkinizi olumlu yönde etkileyebilecek bir girişiminiz oldu mu?
Yani benim durumumda bir sorun var. Daha doğrusu onun durumunda bir sorun var.
Neymiş bu sorun Fatih Bey?
E, Aşık olduğum kadın eskiden evliymiş. Fakat şimdi boşandı.
Tamam.
Ama hala eski eşini unutamıyor.
Demek kalbi <laughs> boş değil. Yani tek taraflı, imkansız bir aşk içinde bulunduğunuz gibi.
Yani peki siz eşinizle nasıl tanışmıştınız? Onu nasıl etkilemiştiniz?
Şimdi Fatih Bey, biz psikologlar etik olarak kendi özel hayatlarımızdan bahsedemiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, herkes gibi yani sıradan bir hikayeydi bizimki, özel bir şey yok.
Ya en azından diyorum bir tüyo veremez misiniz? Lütfen. Benim için çok önemli.
Fatih Bey bakın sizi anlıyorum ama inanın farklı bir hikayemiz yok. Yani herkes gibi sıradan.
Ha, demek anlatmayacaksınız.
Dediğim ya özel bir durum yok.
Peki öyleyse. Bana biraz ilişkinizden bahsedin demiştim. Ama siz bahsetmediniz.
Etik olarak bu mümkün değil Fatih Bey.
Peki. Öyle yap. Demek önemli olan birbirini anlayabilmek, birbirini sevmek, sevilmek. Ben sadece size derdimi anlattım.
Bakın Fatih Bey, benim size tavsiyem şu. Sevdiğiniz kadına gidin. Onu ne kadar sevdiğinizi ve ona ne kadar değer verdiğinizi anlatın. Hem bana boşandı demiştiniz. Belki bu boşanmanın travmasını da sizin ilgi ve sevginizle atlatabilir. Ben her zaman ilgi ve sevgi diyorum.
Hmm. Siz hep böyle mi davrandınız?
Tabii.
Hmm. Füsun Hoca ile o zaman niye ayrıldınız?
Ne dediniz? Füsun mu? Baştan beri siz bana boşandığım eşimden mi bahsediyorsunuz?
Ya eski eşinizi.
Karşıma herhangi bir danışan gibi gelip ağzımdan laf almaya çalışmanız hiç hoş değil Fatih Bey. Seansımız sona erdi. Artık danışanım falan değilsiniz. Lena Hanım size kapıya kadar yolcu etsin. Lena Hanım! Lena Hanım!
Efendim, evet buyurun.
Fatih Bey'e kapıyı gösterir misiniz?
Fatih Bey lütfen, lütfen bu taraftan. Ben size yol göstereceğim. Buyurun lütfen.
Bakalım bu savaşı hangimiz kazanacak?
Fatih Bey.
İyi günler diliyorum.
Görürüz.
Fatih Bey bu taraftan lütfen.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler.
<laughs> Tanrım şükürler olsun. Füsun da beni seviyormuş. Hem de benim onu sevdiğim gibi.
Çıkalım.
Tanrım çok mutluyum.
Uygar Bey, size bir çay getireyim mi?
Lena? Hayır. Biliyor musun Lena? Ne yapmak isterdim?
Ne?
Füsun'la boşanmadan önce bir çift terapistine gitmek isterdim.
Hı. Uygar Bey, siz zaten psikologsunuz.
Hem de çok. Uzman da olsa insan kendi farkındalığının farkına varamıyor Lena, olmuyor işte. Yani en nihayetinde ben de bir insanım değil mi?
Çok haklısınız.
Ah, çok mutluyum şu anda.
Ne güzel sizi böyle mutlu görmek.
Ya Lena, acaba yani evlilik boyunca eşlere bağlı mı oluyoruz? Bağımlı mı oluyoruz?
Çok zor bir soru. İkisinde de doğruluk payı var aslında.
Aklımdan neler geçiyor biliyor musun? Evren, kadın, <laughs> ilişkiler,
Hı hı.
beklentiler, vesaire vesaire. Neden Lena? Herkese yardımcı olabiliyorken niye kendime hiç yardımcı olamadım?
Olacaksınız belki de. Zamanı var.
Çiğdem.
Siz biraz hava alın en iyisi Uygar Bey.
Bir hava alıp geleyim Lena.
Tamam.